Bugün sizlere Petsiva olarak kendi üretimimiz olan Myyem Selection yem gruplarımızı tanıtacağım. Şu anda görmüş olduğunuz ıslak ballı mama takviyeli yavru muhabbet kuşu yemi. Hemen yanındaki egzotik meyvelerden oluşan gerçek meyve parçalı muhabbet kuşu yemi. Kanarya yemimiz de ballı mama takviyelidir. Gerçek egzotik meyve parçalı paraket yemi, yani küçük papağanlar için kullandığımız yem. Ve yine aynı şekilde gerçek meyve parçalı papağan yemimiz. Burada görmüş olduğunuz gibi ıslak ballı mamamız var. Bu mamayı özellikle üreme döneminde olan ve yavruya sahip anne kuşlar için ihtiyaçları olan fazla enerji ve proteini sağlaması açısından kullanıyoruz. Şu an kemirgen grubumuza geçtiğimizde gerçek sebze parçalı Selection Hamster yemimizi görüyorsunuz. Hemen yanında guinea pigler için üretilen gerçek sebze parçalı yemimiz ve son olarak da sebze parçalı tavşan yemimiz. Selection grubu yemlerimizin hepsi tam yemdir. Şimdi size açıp içerisini göstereceğim. Kilitli poşetlerde ambalajlanmıştır. İçeriğini döküp gösterelim. Gördüğünüz gibi kemirgen dostlarımızın ihtiyaçlarını karşılayacak tam bir yemdir. Şimdi bir de gerçek meyve parçalı muhabbet kuşu yemimizi de açalım. Bunun da içeriğini görelim. Tüm Selection gruplarımız kilitli poşete sahiptir. İçerisinden ambalajlanmış tropikal meyvelere sahip bir meyve paketi çıkacaktır. Meyveleri isterseniz keserek veya dilimleyerek yemlere karıştırabilirsiniz. İsterseniz de ayrıca kuşlarınıza verebilirsiniz. Yemlerimiz evcil dostlarımızın sağlığı etkilenmesin diye tozlarından arındırılmıştır. Şimdi bir de ballı yumurtalı ıslak mamamıza bakalım. Mamalar tam besin değildir. Sadece takviye edicidir. Mamamızın içeriği de bu şekilde yüksek oranda enerji ve protein içermektedir. Tüm kuş grupları için de kullanılabilir. Görmüş olduğunuz gibi bu da bizim ballı yumurtalı ıslak mamamız.